Yani YouTube o, Oyuncu Batu YouTuber kanalına hoş geldiniz. Bugün anneme kış kışkırtma videosu geliyor. Kimi kime mi geliyor? Sevim Elbagacı kışkırtma videosu var. Hemen buradan bir yer atarım. Ekran kırıldı yazacağım. Yazmayacağım ben, neyse. Ben söyleyeceğim. Kırık ekran yazdım. Bakın. Şurada yazıyor. Kırık ekran yazıyor dostlarım. Şunu kullanmak istiyorum ben. Şu an kayıttayız arkadaşlar. Şu an kayıttayız. Şu anda telefonum kırıldı. Kırık ekranı seçtim. Ve gidiyoruz. Anneme kışkırtmaya devam. Arkadaşlar. Kışkırtmaya devam e ed ediyoruz. Hemen şöyle bir gidelim. Sesi uzaktan gelebilir. Uzaktan şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar gidiyorum annemin yanına. Anne telefonum kırıldı. Bir düştü kırıldı. Şakası yapacağım. Kayıtta mıyız bakalım? Kayıttayız. Bismillah, girdik içeri. Şu an burada. Süper. Tamamdır. Anne, bir şey soracağım da. Telefonum kırıldı ya.
Nasıl kırıldı oğlum?
Ne yap ne yap ne yap ne yapabilirim?
Nasıl kırıldı aşkım?
Bilmiyorum işte. Bilmiyorum.
Başına bir iş mi geldi telefonun?
Em, galiba. Bir, bir, bir yere düştü, kırıldı falan.
Yere düştü.
He.
Kırıldı. Senin telefonun yere düşüp kırılsa sen böyle sırıtmazsın ki.
Yo, ben ciddi konuşuyorum burada.
Çok sinirli olursun, çok çok üzgün surat olursun.
Devam ediyoruz. E- efendim?
Sen çok üzgün surat olursun telefonun kırılmış olsa.
Yo. Şakayız arkadaşlar, şakayı. Ee, telefonum aşağı şuradan balkondan aşağı düştü. Ne, ne yaparsın?
Ne yaparım? Üzülürüm.
Şu an ee, kırık telefon olsaydı yani
Hı.
Ya ben de bunu konuşuyorsam. Zaten telefonum zaten kırıldı.
Hı. Tabletin var.
Allah Allah.
Evet.
Emin misiniz?
Evet, eminim.
Eee.
Tabletten de görüşebilirsin.
Arkadaşlar numarayı değil ama ben bunu o o o o o o o o uzatacağım. E, efendim?
Ne iş peşindesin sen?
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Böyle daha fazla seviyorum. El bakıcı yani bu kışkırtmayı kışkırtmayı yedi. İzlediğiniz için çok teşekkürler dostlarım. Instagram hesabımı ve YouTube hesabımı takip edin. Etsinler. Hepsini çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Sen benim sesimi mi kaydettin? Eşşoğlu eşek.
Yapamıyorum, dur lan. Kapat kapat kapat.
Hayır, gel.
Hadi.
Hı. Kalk. Kalk.